Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte balon patlatmacı oynuyoruz. Kameraman annem, payamız ne olsun? Ödül var.
Aa, bir dakika, balon patlatma oyununu ne yapan kazanan ne yapıyor? Para mı kazanıyor?
Evet.
Ne kadar kazanıyor? Hakem belirlesin o zaman. Ne kadar kazanıyoruz?
200 lira. Sare'nin kumbarasından da.
Kazanan 200 lira alıyor. Aa, Sare kendi kumbarasından verecek.
Tam da benim kumbayam yok ki.
Evet.
Ne yaptık biz o kumbarayı?
Annemden ayıracağım, ben sana vereceğim.
Anneden alacağız. Ben de senden alacağım ama ben de.
Tamam. <laughs> Burada zararlı ben çıktım.
<laughs> O zaman biz her halükarda kazanıyoruz. Çok oynamaya gerek yok.
Baba sen de hayır.
Hadi oyunu ben kazandım. <laughs> Evet arkadaşlar, balonlarımız burada. 10 tane balonumuz var. Sarecim renkleri söyle bakalım.
Açık koyu mavi, açık mavi, kahverengi, siyah, açık yeşil, koyu yeşil, mor, sarı, pembe, gri.
Evet, 10 tane balonumuz var. 10 tane balondan en fazla balonu bilen, yani en az ıslanan kişi bu yarışmanın ne yapıyor? Kazananı oluyor. İğnemiz de var. Havada rüzgarlı, eteklerimiz uçuşuyor. Evet arkadaşlar, hak geçmesin diye ne yapıyoruz? Yazı tura atıyoruz. İşte Sare turayı mı seçti?
Evet.
Sare turayı seçti. Atıyorum. Aha, tutamadım.
Boş ver.
Dönüyor. Paramız dönüyor. Çok heyecanlı.
<laughs> Bu nasıl bir şey? Durmuyor para.
Çok döndü. Yeter artık, dur. Ha, tura kazandı. İlk ne yapıyoruz? İlk Sare.
Evet arkadaşlar, şimdi ben de hani bayrağını ayırıyorum.
Hangi balonu alıyorsun Sare?
Yengeni söylemeyeceğim.
Ama korkuyorum.
<laughs> Hani yeng.
O yeşil. Arkadaşlar balonumu alıyorum. İğnem hazır. İğnemin sivri tarafı burada.
Baba korkuyorum.
Sarecim hangi renk?
Gri.
<laughs> Bildi.
Don don don.
Evet arkadaşlar, bu turda da ben kazandım. Şimdi ikinciliği yapıyoruz. Günaydın baba, sence hangi renk?
Vallahi bilmiyorum. Çok korkuyorum. <laughs>
Korkma ben. Hangi renk?
Sarecim içimden sarı demek geçiyor. Arkadaşlar ben yine bilemedim ama orada teknik bir hatadan dolayı <laughs> çekemedik o sahneleri ama üstümün ıslaklığını görüyorsunuz. Evet, bu defa ben kazanacağım, inanıyorum. Sarecim hangi renk?
Sarı.
Nasıl ya?
Arkadaşlar bu turda da ben kazandım. Şimdi bunu seçeceğim.
Bu defa ben kazanmak istiyorum.
Tamam, hangi renk?
Siyah.
Griydi.
Arkadaşlar bu defa inanıyorum. Kazanacağım. Çok korkuyorum. Sarecim, bu hangi renk?
Efendim. Mavi.
Hangi mavi?
Açık mavi.
Açık mavi patlamıştı.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bu turda da ben yine kaybettim. Şansıma küseyim. Ve
Ben inanıyorum bu defa bileceğim. Ben kazanacağım.
çok diyecek. <laughs>
Aa, hangi renkler kalmıştı unuttuk.
Anne.
Hangi renk? Acaba hangi renk? Hangi renkler vardı ki? Ben renkleri unuttum.
Ay, kapat.
Pembe.
Evet, evet, evet.
Patlatma.
Patlatacaktım.
<laughs> Evet. Sarecim hangi renk?
Nasıl?
Bilemedim. O ne lan? <laughs>
Ne oldu? Evet arkadaşlar, şimdi ben yine ıslandım ama neyse. Baba hangi renk?
Evet. Siyah.
Siyah patlatmıştık.
Vay. Hangi renkti ya? <laughs> Evet. Arkadaşlar bugün havuza giremedik ama havuza girmiş kadar olduk. Keşke sabunu getirseydik. Sarecim hangi renk?
Salı.
Maalesef. <laughs> Yeşil, koyu yeşil.
Evet arkadaşlar, biz şu an Temmuz'dayız ve adama bu kadar çok soğuk koyabilir. Titriyorum şu an.
Sanki bizim balkon biraz fazla mı esiyor Sare Duru?
Evet. Orbayeni kesiyor. Baba yaklaş.
Ne esiyor? Organik mi esiyor?
<laughs>
<laughs>
Hani
Açık yeşil. Arkadaşlar hakikaten esmeye başladı hava. Sare Duru şu an bir tane mi önde, iki tane mi önde yönetmenim?
İki.
İki tane önde. Evet, bunu eğer bilemezse zaten diğerini patlatmaya gerek de yok aslında. Sarecim hangi renk?
mor.
Hangi mor?
Mor var.
<laughs> Kaybettim. Bunu ben kazandım. Yok, patlat. Evet arkadaşlar, bu oyunu Sare Duru kazandı. İlk oyunumuzdu. Bu gibi oyunların devamını gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. <laughs>